Takımını çekişmeli maçta galibiyete taşıyan goller Fatih Terim'den geldi.
Galatasaray'ı takip eden gazetecilerden kurulu takımla sarı kırmızılı takımın teknik heyeti ve altyapı antrenörlerinden oluşturulan takım Florya Metin Oktay tesislerinde bir futbol maçı yaptı. Galatasaray takımında Fatih Terim, Müfit Erkasap, Ahmet Ceyhan ve Ali Yavaş gibi deneyimli çalıştırıcılar yer aldı. Maçın hemen başında altyapı sorumlusu Ali Yavaş'ın dizinden sakatlanması neşe içinde başlayan maçta moralleri bozdu. Antrenörler takımı gazetecileri 13-11 yenerken Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim attığı gollerle galibiyette önemli rol oynadı.
Ben hakemlerin kararlarına bir şey demiyorum. Yani iyi bir çıkış yakalamıştık. Bu çıkışımızı sürdürdük.
Hocam
Bir de şey var değil mi? Nedir o? Önümüze bakıyoruz.
iki penaltı vardı verilmeyen, skorboard'dan görmüşler galiba.
Değiştirmedi kararını.
Hocam takımda revizyon var mı siz?
Biz tabii çok önemli oyuncularımızdan birini kaybettik. Sizin sayenizde sakatladığınız adamı.
NBA Doğu Konferansı yarı final serisinde Philadelphia'yı 78-77 yenen Detroit Pistons 3-2